Küçük, küçüktür o.
Abi sen kepçeyi al gel. Abi bu bayağı bir iri iri. Kepçeyi getir kepçeyi.
Kepçe nerede? Kaçtı mı?
Yok yok. Videoya çekeceğim. Ah. Dön abi. Döndürüyorum sana. Ah. Hay babam be.
Oo, oh.
Ne lan bu böyle?
Trafo işte.
Ne bu?
Trafo.
Şeye gelmiş bak.
Maşallah.
Si balığı gör, şey gördün mü? Yemi.
Ha, o yani.
Buna gelmiş.
Şuna bak.
Ulan o çalıyor, bu çalıyor derken.
Ben de öbürküne bakayım.
Yok hepsini bu karıştırmış abi.
Yok o vurup duruyor.
Biliyor musun?
Ondan bunun ne alakası? O nerede, bu nerede?
Abi bu çapraz sallama abi.
Evet.
Bu şişinin sallaması ya. Şu şişi.
iki kilo, iki kilo yakın.
Bıyıklı ya. Meret. Var mı?
Oh.
Baksana.
Maşallah maşallah.
<laughs> Bacağı o kadar var.
Var.
Haydi. Haydi çocuklar okula.
Öbürkü ufak herhalde ya. Vuruyor duruyor da. Şimdi sallama mı holta mı ben anlamadım. Nokta yine çıkıyor. Şimdi oynarken kaçıracağım valla.
Vallahi kaçıracağız. Bir trafo yakaladığını kaçıracağız.
Ha? Trafo yakaladım sonunda. Sallamadan mı çıktı, holtadan mı çıktı? Ben anlamadım nokta.
Sallamadan ya. Ben bunu sallamadan çektim.
Yok sallama değil ya, holta o.
Elimle aldım abi, sallamadan çektim.
Abi o, o şey.
Yok yok o değil. Altından girmiş, üstünden çıkmış, bilmem ne yapmış.
Sen uyursan.
Bak, görüyor musun?
Maşallah maşallah maşallah. Yapalım şimdi.
Bir buçuk kilo mu geliyor?
Hemen hemen iki kilo yakındır. Ya bizim gözümüzde dört kilo da o iki kilo anca gelir.
Tartarız, tartımız var.